İstediğin başka bir şey var mı?
Kenan iyisin değil mi?
Vallahi şımaracağım diye korkuyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Burası daha ferah bir oda, rahat edersin diye düşündük. Gerçi bu odada zamanında bir canavar kalmıştı ama belki izleri seninle birlikte yok olur. Herhangi bir şey istersen lütfen çekinme Kenan.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hadi biz daha fazla yormayalım Kenan'ı. Dinlensin.
Alo. Seni aramak için doğru zamanı bekledim. İnlerine girdim. Güvenlerini kazandım. Her şey hazır. Şimdi sıra sende. Sen hazır mısın?